Şimdiye kadar birçok israf haberiyle karşılaştık ama böylesini ne gördük ne duyduk. Skandalın üç tarafı var. A K P'li bir bakanın eşi, Ankara'da özel beslediği tavuklar ve onların organik yumurtaları. Skandalı Temel Karamollaoğlu'na yakın Milli Gazete ortaya çıkardı. Bahsedilen bu iddia, kamuda israfın korkunç boyutlarını gözler önüne seriyor. Asgari ücretle geçinen bir vatandaş, markette kolisi en az yirmi beş T L olan yumurtayı almaya çekiniyor. Diğer yanda devletin resmi plakalı makam aracı, Ankara'da özel olarak bakılan tavukların organik yumurtalarını altı yüz seksen kilometre öteye Çeşme'ye götürüyor. Bakanın eşinin beslediği tavuklar yumurta verdikten sonra bakanlık şoförü hemen bagaja yüklüyor ve organik yumurtaları bakanın eşine taze taze yetiştirmek için hemen yola çıkıyor. Çeşme'de yumurtaları teslim ettikten sonra ikinci sevkiyat için tekrar Ankara'nın yolunu tutuyor. Peki yumurta taşıyan makam aracı Ankara'dan Çeşme'ye ne kadar yakıt harcıyor? Daha doğrusu milletin cebinden ne kadar çıkıyor? Biz sizin için hesapladık. Aracın dizel olduğunu düşünürsek altı yüz seksen kilometre öteye sadece yumurta için yola çıkan araç gidiş geliş en az beş yüz liralık yakıt harcıyor. Yani asgari ücretin beşte bir fiyatı. Peki Çeşme'de organik yumurta yok mu? Bakanın eşi neden Çeşme'den yumurta almak yerine özellikle Ankara'dan getirtiyor? bir. Çeşme'deki organik diye satılan yumurtalara güvenmiyor olabilir bakanın eşi. iki. Ankara'daki yumurtaların tadına alıştığı için Çeşme'deki yumurtaların lezzetini de beğenmemiş olabilir. Ankara'da özel olarak bakılan on beş yirmi tavuğu bulunan bakan eşinin sadece bu tavukların yumurtalarını ailesiyle birlikte tükettiği ifade ediliyor. Haberde kamu aracının tarih, plaka ve güzergah bilgilerine yer veriliyor. Fakat Milli Gazete'nin yayınladığı haberde bakanın ismi saklı tutuldu. Ankara kulislerinde ilk akla gelen isim Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un eşi Pervin Ersoy oldu. Pervin Ersoy daha önce de skandallarla gündeme gelmişti. Başörtülü yardımcısına Kurban Bayramı'nda elini öptürüp yüz dolar harçlık verirken fotoğraf çektirmişti. O fotoğrafı da paylaşmıştı. Ersoy ayrıca Türkiye çığ altında kalan otuz dört yurttaşını ağlarken Kars'ta eğlenirken görüntülenmişti. Şimdi size soralım. Yumurtanızı genelde organik mi alıyorsunuz yoksa en ucuzundan mı? Yorumlarınızı bekliyoruz.